Selamın aleyküm. Ben YouTube kanalı Mr. X İslam TV Haber'den, haber spikeriniz Mr. X, kişilerin değil haberin içeriğinin önemli olduğu Mr. X Haber ilginç bir haberle başlıyor. Sahipleri Yahudi olan İsrailli bir şirket 3 boyutlu yazıcıyla et kebap üretti. Evet, yanlış duymadınız, yapay et üretimine geçen İsrailli bir firmanın, çok sayıda restoranla anlaşması var. Ve 3 boyutlu yazıcıdan çıkan etle restoranlarda, yapay kebap yapıp satışa çıkarıyorlar. Yapay üretilen et kebabınızı nasıl alırdınız? Acılı, acısız, peki ya 3 boyutlu yazıcıda üretilmiş et kebap ister misiniz? Şu an görmüş olduğunuz bu etlerin hiçbiri gerçek et değil, içerisinde soya ve soya proteini, bezelye, pancar, Hindistan cevizi yağı, maya ve kimyasal malzemeler bulunuyor ve tamamen yapay, yani imitasyon. Dana ve kuzu eti tadı verilen besin karışımı 3 boyutlu yazıcıdan çıkarılıyor. Yapay kebap yapan 3 boyutlu yazıcıyı İsrailli Yahudi bir şirket üretiyor. Şirketin ülkede 160'tan fazla restoranla anlaşması var. Almanya, Hollanda ve İngiltere'de 3 boyutlu yapay etlerini satışa çıkardılar. Genellikle hamburger köftesi, sosis veya kebap üretiyorlar. Yazıcıdan çıkarılan kebap vejeteryan ve vegan beslenenlerin favorisi olmaya aday. Şirketin gelecek yıllarda, Avrupa, İsrail, Amerika kıtası ve Asya'da, yeni yatırımlarla fabrikalar açma hedefi var, ancak 3 boyutlu yazıcıdan et üreten ilk şirket bu değil. Amerika Birleşik Devletleri ve İspanya'da da rakipleri bulunuyor. Canlı et tüketimi için üretilen 3 boyutlu et üretim sektörü, tat ve çeşitliliğin artmasıyla daha da değer kazanacağa benziyor. 2025 yılına kadar satışların, 150 milyar dolara ulaşabileceği tahmin ediliyor. Bu dünya et pazarının %10'una denk gelen bir rakam. Evet sayın Mr. X İslam TV seyircileri, sahte dünyada, dünyanın sonunu getirip herkesi köle yapmak isteyen Yahudiler, artık sahte et ürettiler. Bu konuda önümüzdeki günlerde daha çok haberler duyacağa benziyoruz. Her zamanki gibi gerçek ve doğru haberi sizlere ulaştırıp, yorumu, Mr. X İslam TV'nin seçkin seyircilerine bırakıyoruz. Ben spikeriniz Mr. X, hepinizi ebedi hayatınızı düşünerek yaşamanızı tavsiye ederek, Allah'a emanet ediyorum. Selamın aleyküm.